Evleniyorsun bak. Evliliğe ilk adımını atıyorsun arkadaş.
Evet.
Vallahi şu an çok mutluyum arkadaşlar.
Gel aşağı biraz.
Şu an çok mutluyum.
Duygularını söyleyebilirsin.
Yani ben çok bekledim. Benim nişanlım çok uzaktaydı.
Evet.
Yani nasıl diyeyim? Koronalı günlerimde görmediğim günlerim de çok oldu. Gördüğüm günlerim de çok oldu.
Evet.
Ama Allah'ıma çok şükürler olsun. Aldım. Allah geçimimizi daim etsin.
Daim etsin.
Şu an çok mutluyum.
Evlenemeyenler de evlenmeyi nasip etsin Rabbim onlara da.
Kavuşmayanları Allah kavuştursun. Şu an yani gerçekten çok mutluyum yani. Şu anda duygusal ben de yaşıyorum. Ben de kendi evimden çıkıyorum şu an. Ben de evimde, yani ben de bir yuva kuracağım.
Annemi babamı bırakacağım ve ayrı bir hayat yaşayacağım.
Yani.
Ben de evimden ayrılıyorum. Ben de çok üzüldüm.
Allah 9 tane kızdan versin sana ama.
Ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kısmet böyleymiş. Ne yapalım? Kısmetimiz uzaktanmış. Allah geçimimizi daim etsin diyorum. Başka bir şey de söylemiyorum.
İnşallah, inşallah. Bunlar da Koray abinin arkadaşları var arkadaş.
Sadıçları.
Teşekkür ederiz.
Sadıç.
Allah razı olsun arkadaşlarımdan da beni yalnız bırakmadılar.
Gel ikinci sağda.
Arkadaşımızı yalnız bırakmıyoruz bu iyi gününde.
Bu acı Sadık. Sadıç.
Selamun aleyküm diyorum arkadaşlarım.
<laughs>
Ben bu cikeli aşağı yukarı 30 seneden beri tanıyorum. 30 seneden beri bir tane Allah'a nasip etti buna yani. Burgazlardan bulduk bir tane. Kısmeti öyleymiş. Ne yapalım, ne edelim? Darısı olmayanlara diyelim.
Yani.
İnşallah inşallah. <laughs>
Evet, şimdi Birol arkadaşın görüşlerini alalım.
Şu an bir şey yapamam abi. <laughs> Konuşamam şu anda. Arkadaşımız gerçekten mutlu gününde şu anda. Allah herkese nasip etsin evlenmeyi. Çünkü güzel duygular yani.
Öyle kimseler yok ya.
Çoluk çocuğumuz oluyor. Yani bunlar çok güzel duygular.
Yok orada göremezsin.
Evet.
Borç dolu duygular.
Ya borç herkes oluyor yani.
Sen kendi telefonundan Harun kameraya girsen öyle görürsün.
Borçsuz bir hayat olmuyor tabii ki bu <laughs> zamanda.
Evet.
Ve pandemide yaşıyoruz şu anda.
Evet, buradan Özge.
Yani arkadaşıma Allah mutluluk versin, huzur versin. Yani sağlık versin. Yani mutluluklar diliyoruz yani bu şeyde.
Evet, buradan Özge Çelep'e de selam olsun.
Özge Celep'e buradan <laughs> selamlar.
Aman aman.
<laughs>
Aman. Selam olsun Özge'ye.
İlayda'ya da selamlar buradan.
Tamam. Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşımız tekrardan geliyor tabii. Heyecanlı bir durumda.
Sonradan alıyor demek ya.
Tabii tabii.
Evet Koray abi. Son dakikalar artık. Yengemi görmeye.
Evet. Son kaldı artık. Son 10 dakikamız. Her şey görünürlük aslında bakarsanız. Bu çeyizmiş, o buymuş, şuymuş, olmuş, bumuş. Bunların hepsi görümlük. Allah geçim.
Yavaş yavaş Koray. Heyecan yapma kendine.
Tamam evleniyorsun be Koray.
Heyecan yapmayacaksın arkadaş.
<laughs>
Seni de evlendiriyordu artık. Sıra Ünal'da artık. Ünal da evlendi mi tamamdır. Rahim arkadaşımız da var tabii canım. Değil mi? Kanka Rahim de var yani.
Var var canım, var, olmaz mı?
Yavaş yavaş.
Bizi bekliyor.
Saim abinin koluna girsen.
<laughs>
Koray nasıl görüyorsun? Sorunu.
Sorun mu? Allah
Kira derdi var, elektrik var, su var.
yapacak bir şey yok artık.
Arkadaşım.
Bana bak sen koskoca büyük ayva yedin galiba.
Yakınlaştırman yakınlaştırman.
He?
Yapacak bir şey yok artık.
Daha önce ayvayı mı yedi?
Nasıl bir ayva yedin ne bileyim artık.
Yani.
He?
Arkadaşım bak ayağına o basmayacak, sen basacaksın onun ayağına. Anlıyorsan
Ayağını hemen şey yaparken çek ayağını sen bas üstüne.
ayağını sen bas hemen. Tamam. Yavaş yavaş Ahmet.
Acele etmeyin abi.
Ahmet yavaş yavaş arkadaşım.
Senin çekimi nasıl?
Benim iyi güzel.
Evet. Koray Tosun. Son anlarını yaşıyoruz.
Son anda ne yaşıyoruz gerçekten?
Dikkat et eline ağrı.
Peki Allah veda da yapamadık bununla ya.
Bekarlığa veda partisi
<laughs>
Olsun ben yaparız para, sıkıntı yok.
yapamaz.
Kamyon geliyor kaçın böyle ya. Dur be. Kaç kere var?
Kaç elini git.
Adnan abimiz de fotoğraf çekti bizi sağ olsun. Teşekkür ediyoruz ona. Hayırlı olsun Koray. Bravo Koray. Bravo beyler.
Ahmet! Bak Ahmet. Kalsın orada. Ayağını koy. Ayağına bak ya.
Ayağına basamaz yani. Zaten
Dur acele etme.
Açalım abi biraz daha.
Al onu.
Koray abi.
Abla. Bir poz verin bana. Bir poz verin. Bir poz versin bana abla. Abla bir poz ver bana. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Aman bir rezalim var. Burgaz'dan dediler, kızı zor alırsın gelini dediler. Ama öyle değil. Burgaz halkına çok çok Allah razı olsun. Kendileri bindirdiler arabaya onu. Allah geçim versin dediler, bu kadar. Bir başka.
Çok güzel, çok güzel.
Arkanı kameraya dönme, karşıya geç. Abla kaç artık. Burada da biraz herhalde. Tabii tabii. Al orayı kendine hemen.
Tabii. Haydi bak böyle dön. Böyle dön. Böyle dön. Böyle dön. Evet.
Herkese teşekkür ederiz.
Kızımızla birlikte el sallasın.
Dönemeyecek abi şeyden.
Açalım Esra dualarını biraz. Aç istersen, aç aç.
Koray sen aç. Koray.
Açtı demin.
Tamam açtı bak.
Hadi bakalım.
Gelin hanım hoş geldin.
Hadi Allah geçirmez.
Huzurlu yuvanız olsun inşallah.
Bir daha.
Kimsenin gözü arkada kalmasın, Esra bana emanet.
Bir daha söyle, duymamışlar.
Kimsenin gözü arkada kalmasın, Esra bana emanet. Tamam.
Sen ne diyorsun gelin hanım?
Tamam, kapat kapat.
Al canım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Koray abi bir poz verin bana 2 dakika.
Abi ben kapatayım o zaman.
Kapa kapa.
Tamam abi.
En sonunda el sağlayın ikiniz böyle.
Sağladık ya.
Evet.
Şu anda canlı yayındayız, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Burgaz'a selamlarım varsa buradan.
Arkadaşlarına ve annene babana.
Tabii tabii.
Herkese selamlar olsun.
Kuştepe'ye buradan selam olsun.
Evet.
Tamamdır abi.
Herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok iyi insanlar. Allah bu kadar halkından razı olsun. Kuştepe halkından razı olsun. Bana çok yardımcı oldular orada.
Evet.
Allah bin kere razı olsun. Kaynanamdan, kaynatamdan, alalarımdan, hepsinden Allah razı olsun. Bana çok iyi davrandılar. Esra, hiç kimsenin gözü arkada kalmasın. Esra bana emanet. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Acaba bakalım. Evet, kayınvalide ne diyor acaba?
Kayınvalide işte Allah razı olsun Burgaz halkından.
Evet, döndür baba.
Çok kolaylıkla gelini aldım. Allah onlardan razı olsun. Onlara buradan öpücüklerimi, kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Onları çok seviyorum.
Bravo Feyzan abla.
Onlardan içimizden çok dediler alamazsınız gelin ama buradakiler daha kötü.
Evet.
Kırklareli halkı daha kötü Burgaz halkından.
Kınadı şimdi bizim memleketimiz olmadı yani.
Evet, evet, burada bira orada kendileri bindirdiler arabaya onu.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hocama.
Düğünümüz bitmedi, yeni başlıyor.
Hepsine teşekkürler.
Ya düğünümüz bu hafta 10 güne kadar bizim de düğünümüz olacak.